Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars çekiyorum ve yanımızda Osman var. Sesini ver Osman.
Selam arkadaşlar.
Evet ve evet şimdi arkadaşlar V S atacağız. Edgar V S atacağız. O zaman oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyun oyundayız.
This is so lame.
Hadi bakalım. Ne olacak arkadaşlar hiç bilmiyorum. Bakalım ne olacak.
Ben yeneceğim tabii ki, başka ne olabilir?
<laughs> Evet. Çünkü yani benim arkadaşlar Osman'ı yenmem bilgisayardan daha zor olacak. Sen nasıl yükleri topluyorsun öyle ya?
Ben toplarım.
Yaklaşma, alırma.
I'm lagging.
Hayır ya, nasıl kullandım ben onu?
<laughs> Ya gördün mü?
Acele ettim, çok kullandım.
Çünkü benim ultim çok hızlı doluyor ya, seninki de öyle.
C E O of Brawl Stars.
Arkadaşlar şu an bakalım yenebilecek miyim? Hiç bilmiyorum. Osman senin kaç yükün var?
Niye söylüyorum?
<laughs> Niye sen?
Hadi söyleyeyim. İki yüküm var.
Kaç yükün var?
Dokuz.
dokuz mu? Benim yedi.
Hatta şimdi on oldu.
Great, now everyone hates me.
Hmm. Ya sen beni yenebilirsin ha. Ay ben yanlışlıkla zıpladım. <laughs> Ya.
Ha ultinin ay aksesuarını niye kullandın?
E çünkü ultim hemen dolsun diye. Allah kaç. Beklemediğim anda geldin ya. Bu ne?
Ah, bu ne be? Gel buraya gel.
Atlayacağım mı? Atlayacağım mı? Peki.
Yo.
Atla istersen.
So much tryharding.
Al. Kim kim kazandı?
Ben aldım. Ben aldım. Ben.
Birinci. Aa, birinci. Ben nasıl kazandım?
Ya ben ya.
Ben nasıl kazandım öyle?
Ya ne bileyim, ilk önce ben öldürmedim mi?
Bilmiyorum ki.
Neyse, video yayınlandıktan sonra görürüm ben.
Allah dur. Şimdi e, şimdi savaş topu açacağım. Allah dur ya kendisi.
Kaç maç kaç kaç maç savaşta ay, kaç maç atıyoruz?
Kaç maç biliyor musun? üç maç atacağız.
Mor Cennet mi?
Eee bence mor cennet. <laughs> Evet, mor cennet atarım. Mor, mor cennet Piper olsun bence.
Oo.
O zaman sıkıntılı olacak diyorsun.
Yani
Yani.
büyük kanal açtım. Mor Cennet açsana.
Hadi bakalım. Seni şuraya alayım.
Aşağı. Bot, botları da kapatmayı unutma.
Tara. Ben botları da kapatıyorum. Arkadaşlar bakalım Mor Cennet Piper ve sesi ne olacak çok merak ediyoruz. Bakalım kim yenecek. Bakalım.
Ben Piper'ı çok seviyorum ve iyi oynuyorum.
Where will I put my friend?
Ama hiç belli olmaz.
Ha.
You're welcome.
Çınar da alabiliyor yani.
Ve o zaman başlayalım diyeceğim de ben doğru bir aksesuar alayım. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak arkadaşlar, ne olacak?
Birincisini alabilir.
Sence ne olacak Osman?
Hiç belli olmaz.
Evet, hiç belli olmaz. Yani yani berabere bile bitebilir. Değil mi Osman?
Yani ama artık berabere bitme şansı yok.
Neden?
Şu mavi yıldız, mavi yıldız kimdeyse o oluyor.
He doğru. Ay! Ya arkadaşlar Osman Piper'ı çok seviyor oynamayı. Ben de seviyorum ama o o daha prosu benden. Kesin şurası dedim. Allah ölüyorum diyorum. Aa, ölüyorum. Öleceğim ya. Ya vuramadım mı orada sen ben sana?
Ah, evet.
Ya boşa gitti.
Aksesuarı bak, aksesuara aksesuar kullanma taktiği vereyim mi Piper'ın?
Ay.
Bak ilk önce adama normal vuruşla vuracaksın. Ondan sonra e, ikinci vuruş, ikinci vuruşunda aksesuar kullanacaksın.
Biliyorum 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 onu onu biliyorum. Ah. Onu biliyorum ben. Ay lan. Aksesuarımı ben kullandım orada.
Ee, geç kaldım.
Kardeşim.
Byron
Selamun aleyküm derken olmadı. Ah. Hadi be. Ay, kaç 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 arkadaşlar.
alacağım seni bekle.
Ya Piper ve sesi ben neden dedim ki? Allah hayır. O benle değil. Hadi gel buraya.
Ha ha.
Hayır ya. Aksesuar boşa gitti.
Aksesuarları kullanmaz.
Bütün aksesuarlarım boşa gitti ya. Fake'i gördün mü?
Hayır be.
Hiç de mi hiç almadım. Ya arkadaşlar net aldı, net aldı, net aldı.
Of, harika vurdum. Çok güzel vurmadım mı?
Yani güzel vurdun. Ve hadi bakalım ne olacak. Ama bu arada bir bir olacak.
Easy. Kolaydı.
Evet kolaydı.
Şimdi değiştireceğim mi karakter?
Şimdi de na şimdi savaş topu açıyorum ve
Savaş topunda kaç maç atıyoruz?
top sürme iki tane.
Tamam.
Şimdi şimdi ben El Primo alacağız. El Primo alacağız. Bir de El Primo V S'sine ben seni çıldırtmıştım değil mi?
Niye söylüyorsun?
Ama Çınar karakter söyleme sırası bende değil mi?
Ha tamam, sen söyle.
Hmm, şu iki karakter arasındayım. Sana soruyorum. Mortis mi olsun Tara mı?
Ee, Tera olsun.
Tamam.
Ay bir dakika, ben neden Tera dedim? Mortis deseydim keşke.
Tamam, Mortis oynayalım. Sıkıntı yok.
Yok yok, Tera oynayalım dur.
Hı.
Ama Tera'ya uygun harita seçeceğiz o zaman, dur.
Bu uygun işte. Bundan başka ne olacak?
Burada çalı var mı? Var. Tamam, o zaman uygun.
Oğlum burada zaten şey yapılmaz ki.
Hadi bakalım ne olacaktır.
Burada aksesuarı zaten fazla işe yaramaz.
Şimdi. <sighs> Aa!
Ya.
Botlar çıktı. Bu arada bu sayılmaz ha.
Tamam. Burayı.
Arkadaşlar bu sayılmaz lo. Allah. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Hadi sen de bizi hemen cicik gol at da. Hemen bitsin.
Tamam sen sal. Atayım.
Tamam salıyorum. Vallahi öldürürüm seni. Ay!
Ana.
Ben ben öldürmedim bu arada. Şeyi öldürdü.
Sen öldürdü. Se Efsanevi öldürdü yazdı.
Aa atamadınız. Neyse biz atalım bari ya, bıraktı. Biz atak.
Salın ben atarım. Çınar çık atıyorum ben.
Tamam.
Atma bir şey atma.
Ben sadece El Primo'yu öldürecektim. Ah.
Ya bu ne? Bu şey bana izin vermiyor.
O zaman biz atalım ya. Bıraktı, biz atalım o zaman.
Tamam gel at.
Tamam.
Ben saldım. Ya El Primo bıraksan olmazsın arabanı.
Ama senin botların... Aa. Şu bot.
Tamam sal atıyorum.
<laughs> Sana atıyorum ya. Zaten olmuyor ya. Ya bak botlarım vurmayın ha. Tamam salıyorum ben, salıyorum.
Çık.
Ama bak botum vurma.
Çık.
Tamam tamam sen atarsın.
Gol.
Nasıl taktik ama?
Top, top.
<laughs>
Bak Çınar vurma bize vurma Çınar vurma.
Aa, ben sadece botlarını öldürecektim. Sen kal diyecektim.
Niye öldürüyorsun? İşte hepimiz birlikte gelelim ki.
Ha doğru. Aa bize, <laughs> biz attık.
Evet.
Tamam. Botlarım öldü, tamam siz atarsınız. Neyse botlarını ölsün bari. Ölmedi.
Bekle şimdi.
Oha çili.
Ya Shelly bir yürü git be.
Hadi be.
Shelly de ne, ne şey çıktı be.
<laughs> Şöyle o kadar Şöyle o kadar manyaktır ki.
Shelly pro hocam. Adam adam gerçek Shelly'ymiş gibi oynuyor.
Dur be atayım Osman, Osman atayım dur.
Tamam at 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 at.
Attım. Hayır.
Atamayacağım.
Ya şu botlarım var ya. Tamam biz atalım.
Oğlum.
Neyse bitiyor. Arkadaşlar boşuna dakika kaybettik yo.
Ya neden neden? Ve bu. Bir atayım Osman <laughs> atsaydım.
Ya ben ben seni niye öldürdüm ki neyse. Çık atıyorum seni. Ya Şeli bir yürü git ya.
<laughs> Bir atalım Osman. İzin ver. İzin ver, dur atayım izin.
Sal bana, ben atıyorum. Sal bana.
Tamam.
Öldürsün onlar seni, bir şey olmaz. Uzaklardan şimdi Osman. Osman baktı kaleye, vurdu, topu ağlarda gol.
<laughs> Hadi. <laughs> Şimdi ben kapatmam gerekiyor. Ya boşuna video dakikası kaybettik. Farkında mısın Osman?
Aynen.
Aynen, aynen. Şöyle şunu alalım. Hadi bakalım ne olacak arkadaşlar. Sen tarı, sen Tera kaç rütbe?
Şimdi aldım seni. Bana yeni çıktı.
Yeni, yeni mi çıktı?
Ee, yirmi rütbe.
O zaman sen alışmamışsındır.
Ama yirmi rütbe.
yirmi rütbe mi? Benim on dokuz. Lan nasıl?
Olsun. Oğlum ben oyuncuyum.
Ben bayağıdır oynamıyorum ya, o zaman olabilir. Çünkü bayağıdır Tera oynamıyorum derken çok heyecanlıyım.
Heyecan yapma. Heyecan yaparsan kaybedersin.
Ol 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 ol. Al. Hayır. No, öl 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 öl.
Hadi oğlum helal.
Ölmedi ölmedi. Dur hemen hemen doğsam var ya, ultimi atsam sonra çok iyi olur. Hadi. Hadi be. Gel buraya.
<laughs> Ne oldu? Ay, kaçamadım.
Gel buraya. <laughs> İşte bu.
Kaçamadım ya ultiden. Fake atacaktım.
İşte bu, çok güzel. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hiç heyecanlanma.
Geliyorum. Hadi be. Osman atamadım ya. <laughs> Bir bırak, bir sal da atayım ya.
Gel gel buraya gel, sen atarsın atarsın. Gir buraya.
Nasıl atarım?
Atarsın.
Beni kandırmaya mı çalışıyorsun?
Bazen oğlum gelirsin atarsın manyak.
Arkadaşlar beni kandırmaya çalışıyorsa yorumlara bir yazın.
Bir mi? Tamam.
Yok, üç yüz
O zaman ben de yorumlara bir yazacağım.
üç yüz otuz beş yazın.
Yok yok, bir iyidir. Ben de yorumlara bir yazacağım.
Tam bir. <laughs>
Çünkü kandırıyorum.
Allah. Ya Osman.
Oo, bu oyun böyle bitmez.
Osman bir sal da atayım golü ya. Arkadaşlar atamıyorum. <laughs>
Küçük teracıkı öldürdüm.
Evet.
Oo, bu ne hocam? Bak Çınar, ben senin yerinde olsam var ya, ben buraya gidiyorum ya. Buradan çıkıp direkt vururum atarım.
Dur bir uzatmaları bekliyorum ben. Şu an.
Uzatmaları bekliyorsan yanılıyorsun.
Aa.
Ya ben niye o kadar öndeydim ki ya? Şimdi bitti mi ya?
Ya. Ya. Bu, bu arada uzatmalar da olmayacak.
Bitti ki.
Ben yeneceğim, farkında mısın?
Biliyorum. Al öldür. Kaç kaç oldu? iki bir mi oldu? Aynen.
Evet, iki bir oldu. Yeniyorum. Bak son maç.
Şimdi sö- sen söyle karakteri.
Ne olsun biliyor musun?
Ne olsun?
El Primo olsun.
El Primo.
Hadi Primo. Primo olsun var ya.
Eğer bu maçı sen kazanırsan ee, nasıl şey olacak? Berabere oluyor o zaman.
Ay, ben yanlışlıkla Tara aldım.
Bir tane ya
Tamam, bu sayılmaz bu arada.
dur dur. Tam, tam sal bana hemen at, atayım golleri.
Tamam dur atayım da kazanayım be. Dur atayım bir de kazanayım.
Tamam at. Hızlı hızlı.
Tamam hızlıca. Açacağım. At.
Çınar abi bana gol attı.
Hayır atamadım. Hop.
Tövbe tövbe. Boş boş kaleye de atamıyorsun ya.
<laughs> Var ya. Ya oğlum neden atıyorum? Bırak bırak atayım.
Niye? De defansta Osman var. Çınar geliyor.
<laughs>
Defansta Osman. Çınar vuruşunu yaptı, gol. Çınar artık yeter yeter. Bir şeyleri doğru yap.
Ay dur. Dur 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 dur. Tereyağı aldım. Tereyağı aldım yanlışlıkla. <laughs> Dur gene atayım dur.
Bu sefer ben atacağım, sal.
Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar troll bir video oldu ya.
Bot vurma. Ya vurmasana.
Tamam hadi at. Hadi at. Ya ben atayım şimdi.
Sal.
<laughs> Tamam tamam al.
Ya sen niye atıyorsun? iki bir ben, bir sıfır ben öndeyim.
Al al. Al al.
Bir de vuruyor ya.
Allah.
Bak bu gol benden sana gelsin. Lan <laughs>
Tamam hadi. Hadi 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 hadi.
gördün mü çalımı?
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi son maçımız da El Primo maç.
Artık bir primo seçer misin?
Ne?
Artık bir primo seçer misin?
Tamam. Seçtim. Dur. Tamam. Ve ve om o şey ne?
Çınar eğer e, sen yenersen hani iki iki oluyor ya. O zaman ne yapacağız? Bir hesaplaşma maçı mı atacağız?
Yok hayır, ben yenersem iki iki olmuyor. Sen yenersin iki iki olur.
iki iki oluyor.
Sen yenersin iki.
Nasıl? Hayır be, lan manyak mısın? Sen bir maç kazandın.
Hayır.
Ha doğru ya, hesaplaşmayı sen kazanmıştın.
Evet.
Ana haberim yok. Ben hesaplaşmayı...
Haberin yok. Oha vay. Gel sen gel. <laughs>
Ya o bu nedir ya?
Gel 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 la.
Geleyim mi?
Eee. Çok kolay be. Easy.
Hadi bakayım.
Aa, oğlum kendin iyi olduğu karakter söylüyorsun. Ben ortak karakterler söylüyorum.
Hadi hadi gel. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzda evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Bu nedir hocam?
Görüşürüz. Bay bay.